Bu şekilde oldu arkadaşlar. Biraz yorucu oldu, tempolu oldu ama bitti, şükürler olsun. Ben birazdan size kızlara ne aldığımı göstereceğim. Onları da gösterip videomu burada sonlandıracağım. Daha önce burada olan kızlarımın eşyalarını buradan aldık. Buraya e, fizik tedavi minderini, aspirasyon sondalarımızı koyduk. Buraya tekrar böyle pikeleri ve çarşafları, kızların battaniyelerini yerleştirdik. Buraya ilaçlarını yerleştirdim. Onu da göstermiştim size. Şöyle şu şekilde. Buradaydı zaten. Burayı düzenledim. Sonrasında burada kızların badileri ve eşyaları vardı. Oraları, o çekmeceleri tamamen boşalttık. Artık boş alanlarım var. Buralar tamamen boş. Makinelerimiz burada. Yeni kıyafetler almıştım. Onları da size göstereceğim birazdan. Böyle bu şekilde. Bezlerimizi o dolaptan aldık. Onları oraya koyduk. Buraya da meleklerimin eşyalarını yerleştirdik. Buraya kalan geçen sene, yani bu sene, önümüzdeki sene olmayacağını düşündüğüm şeyleri ayırdık. Onları oraya kalanları koyduk. Islak mendillerini oraya koydum. Bezlerini yukarıya koydum. Buraya böyle e, bayramdan sonra kardeşim düğün için orada kızlara gidebilirsek inşallah, bir sıkıntı olmazsa yasaklarda, yasaklar açılırsa inşallah kız kardeşimin düğünü var. Orada böyle hırka ve uzun kollu kullanmam gerekebilir diye bunları kaldırmadım. Çünkü biz Konyalıyız ve Konya soğuk olur Mayıs ayında daha. Buraya e, geçen seneden kalan birkaç parça yazlıkları oluyordu. Onları koydum. Şimdi o yeni aldığım kıyafetleri yıkayıp inşallah ütüleyip onları yerleştireceğim. Buraya açık olan bezlerini koydum. Buraya kuzularımın tokalarını koydum. Bu şekilde. Sonra burada zıbınları, yıkamada olanlar ve yeni aldıklarım var. Onları yerleştireceğim. Burada böyle patik çorapları şu şekilde ve kilotlu çorapları var. E, kafa kullandığımız için Amine Elif'in özellikle ince çoraplar artık yazın giydirmek zorundayım kafaların içine, o yüzden buraya kilotlu çoraplarını koydum. Bu yerleştirmiş olduğum medikal malzemelerini de günlük kullanım için kullanacaklarımı buraya koydum. Bu şekilde. Ee, işte spancı ve steril spancı ve boyun pedi burada. Boyun bağları burada. Filtreleri burada. Burada ağız bakımı ve eldivenler. Burada da kullanılmayacakları buraya koydum. Hastaneye giderken lazım olan ve fazla olanları buraya koydum. Boş yerlerim var. Burada şortları var geçen seneden kalan. Ama buralar eminim çok hızlı dolar. Çünkü yıkamada bayağı çamaşırları vardı. Kaldıracaklarım ve olabilecekler var. Gerçi birçoğu kışlıkları artık. Bu şekilde kaldıracağım onları da.
Böyle oldu. Buraya da e, bir dolap daha yaptırmıştı eşim. Burayı da şu şekilde yaptık. Bebek arabasını biraz iteyim. Bunlar yapacağım çiçekliğin, kapı süsünün çiçekleri. Buraya makrome iplerimi koydum. Buraya da kızlarımın derste e, fizik tedavi yaptıkları pilates topunu koyduk. Eşim o ölçülere göre yaptırmıştı buraları, yapmıştı daha doğrusu. Bu şekilde yani odamızın son hali. Buraya da tamamen kendi yatak odamda da olan ve dolapların kapanmasını engelleyen yataklarım vardı, yastıklarım vardı. Onları yerleştirdik, yorganlarım vardı. Kışlıkları kaldırdık açıkçası. Burada aspirasyon sondaları ve açık olan bezini buraya koyduk. Burada da makromeden kalan parçalarım var. Böyle bu şekilde buraları tamamen düzenledik. Ve bitti. Son hali de bu odamızın. Burada bebek arabamız var. Evimiz küçük olduğu için bebek arabamız burada duruyor. Bir de Amine Elif'in inşallah tırtıl gelecek. Bu hafta büyük ihtimalle gelir. İnşallah Amine Elif'in ayakta durduğunu da göreceğiz. Onunla beraber. Çünkü gaz sıkıntısı çok fazla. Onun gaz sıkıntısı için de tırtıl önerdi fizyoterapistimiz. İnşallah fayda eder. Ne yapıyorsun anneciğim? Annem. Anneciğim. Nazlı kızım benim. Evet annem. Merhaba demek ister misin? Ha? Merhaba. Merhaba. Evet anneciğim. Ha, sen beni göremedin mi? Ben sizin odanızı düzelttim anneciğim. Evet bir tanem benim. Evet Elif Ada da artık saat on bir buçuk oldu. Babası ilaçlarını içirdi. Mamasını da içirmiş. Ama Elif Ada hala mama diyor. Ne maması annem? Mama mı istiyorsun? <laughs> Doymadı mı karnın? Sen mama mı istiyorsun? İçmişsin anneciğim, hazmedemezsin sonra. Canım kızım benim. Kardeş uyumuş, hadi sen de uyu. Hmm. Ne anlatıyorsun? Mama. Baba baba baba. Ha. Mama. Bir tanem benim. Evet, Elif Ada da yavaş yavaş uykuya geçmeye başladı. Artık onları yataklarına götüreceğim. Amine Elif'im de burada. Uyuyor.
Onu da şimdi aspire edip filtrem çıkmış anneciğim. Filtre çıkmış anneciğim. Aspire edilmesi gerekiyor. Bunu da aspirasyonunu yapıp bakımlarını zaten yapmıştım. Artık yerlerine götüreceğim. Uyuyacaklar. Uyku zamanı. Size kızlarıma neler aldığımı göstereceğim. Kızlarıma elbise seçerken nelere dikkat ettiğimi, e, nasıl tür kumaşlar kullandığımı. Bunlar e, Instagram'da bana çok soruldu. Özel gereksinimli çocuklarda nelere dikkat ettiğimi, nerelerden aldığımı merak edenler oldu. O yüzden buradan onlara da aslında bu videoda iyi olacak. Burada cevaplarını bulabilecekler. Ee, bu kadar aldığım şeyin içinde aslında bir tek bir şey eksik. Ona da çok heves ediyorum, çok istiyorum olsun diye ama onu bu zamana kadar kızlarımda hiç almadım. Bu ne? Size e, videonun en sonunda söyleyeceğim. Hep onu düşündüğüm zaman böyle biraz yutkunurken zorlanıyorum. Ama olsun. Bir gün olacak eminim. Bu videonun sonunda size söyleyeceğim inşallah. Böyle bu şekilde başlayalım o zaman. Şöyle bir body aldım. Bu body'yi çok beğendim ben. Altına bunun böyle bir tek satılıyordu. Yine böyle bir şort etek aldım. Şu şekilde. Burasında pul payetleri var. Çok da tatlı oldular giyince. Bugün denedim. Deneme şansım oldu. Dün gelmişti bunlar. Bu şekilde bunları birer takım bunlardan aldım. Sonrasında aslında mevsim geçişi diye özellikle böyle hani taytlar almıştım. Ama birden Antalya'ya sıcaklar bastırdı. Ee, yine de akşamüstü böyle biraz serinlikte e, giydirebilirim diye düşündüm üzerlerine tişörtle. Böyle ikili tayt satılıyordu. Böyle ikili bir tayt aldım. Sonrasında şöyle yine evde giymek için şort aldım. Birer tane kızlarıma. Bir de böyle e, şu şortu, şu da üstü. Bunlar da gecelik. Bunu da aslında biraz büyük aldım. beş altı yaş, kızlarım Temmuz'da beş yaşına girecekler ama ben böyle gece yatarken rahat etsinler, sıkmasın onları diye. Zaten bez yeterince sıkıyor bu yaşta, hala bez kullanıyorlar kuzucuklar. İyi olsunlar inşallah, atacağız onları da. Ama böyle rahat etsinler, böyle yumuşacık incecik bir penyesi var. Bu da çok hoşuma gitti gelince. Bunu e, iade edeceğim şeyler var çünkü çok heves ettim, çok beğenerek almıştım. Görüntüde kızlarıma çok yakışacağını düşünmüştüm. Ama büyük oldular. Onları da size göstereceğim. Böyle gecelikleri bu şekilde birer takım bunlardan aldım. Sonrasında çok beğendiğim bir etek. Böyle şurası fırfırlı. Böyle yandan geliyor. Bu şekilde. Bu takımdı. Bunun da şöyle üst body'si var. Üst tişörtü. Bu şekilde. Bunları aldım birer takımda.
Sonrasında şöyle e, bir tane yine dediğim gibi geçiş döneminde giderim diye penyeler aramıştım. Aslında aradığım şeyler bunlardı ama birden sıcaklar bastırdı. beş altı yaş almıştım. Bunu tekrar iade etmeyeceğim. Bunu e, koyacağım. Allah nasip ederse sene inşallah sağlıkla giyerler. Bunu göndermek istemedim. Çünkü bunun tacına bayıldım. Tacını çok severek almıştım zaten. Tacı için yine göndermeyeceğim bunu. Kızlara çok yakışacak, ben eminim. İnşallah kafalarında durdururlar. Bu şekilde bir tacı var. Çok güzel değil mi? Bunu aldım. Kızlarıma inşallah çok yakışacak. Sağlıkla takarız inşallah. Böyle bu şekilde ikili zıbınlar vardı. Artık kızlar beş yaşına gireceği için zıbın bulmakta çok sorun yaşıyordum. Çünkü hep sıkıyordu zıbınlar. Zıbınla da rahat ediyorum işin açıkçası. Derli toplu oluyor çocuklar. Böyle atlet body'den falan böyle dağılmadığı için, hani kaldırıp sürekli de yattıkları için böyle zıbın koruyucu oluyor aslında. Yani belleri açılmıyordu. O yüzden ben yaz kışta atlet giydirdiğim için böyle bir zıbın aldım. Bunlar aslında bu şekilde normal bebek zıbını gibi değil. İlk defa deneyeceğim. İnşallah memnun kalırım. Böyle bulmuşken de ikişer takım aldım. Yani ikili satılıyordu. Bir takım daha aldım aynısından. Başka bulamıyorum çünkü bulmakta bayağı zorlanıyorum. Bu şekilde. Sonrasında yine ikişer tane tabii body'ler var. Ve çok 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 heves ettiğim bir şey vardı. Herkes de gördüğümde e, kızlarıma da takabilsem dediğim hep bir şey vardı. Bu aslında sürekli çok dışarıya çıkamadığımız için trakeostomiden önce çıkıyorduk, e, geziyorduk ormanlık alanlara, böyle havuzlu yerlere, Antalya'da olan çok güzel yerler var, oralara gidebiliyorduk. Akşamüstleri gezmelere çıkıyorduk. Ama şimdi trakeostomiden sonra zaten pandemi de bir yıldır pandemide olduğu için bizim de trakeostomi açıldı. Kasım ayında, zaten Mart ayında pandemi olmaya başladı, pandemi oldu. O yüzden de çok dışarıya çıkamadık. Ama çıkacağımız günler gelecek elbet. Burada güneş çok fazla olduğu için güneş gözlüğü aldım kızlarıma. Gözlerini açamıyorlardı kuzucuklar. Güneş asla bakamıyorlar. Sarışın oldukları için böyle çabuk kızarıyorlar. O yüzden güneşe çok çıkmıyorlar zaten ama çok heves ettiğim için böyle bir güneş gözlüğü aldım. Mickey Minnie'li. O kadar güzel oldu ki Amine Elif'e deneme şansım oldu. Elif Ada'ya Amine Elif'in olunca tak, takmadım. Uyuyordu çünkü o ara. Ama çok güzel değil mi? Ben çok sevdim. İnşallah kızlarıma da sağlıkla takmak nasip olur. Amine Elif'in gerçi takar takmaz bir tepki gösterdi. Hemen bir gözünden çıkarmaya çalıştı ama takamazsak da böyle kafalarına aksesuar <laughs> olarak takarım diye düşündüm. Çok da güzel. Bu şekilde gözlük aldım ikisine de birer tane. Sonrasında böyle patik çorap. Böyle yanı dantelli ve normal Bu, bu çorapları çok severim. Hep e, almak istemişimdir ama hiç olmamıştı çocuklarıma. Geçenlerde bir aldım. Çok memnun kaldım. O yüzden böyle yazın şortların eteklerinin altına giydirmek istersem akşam, akşamları. Çünkü biz Antalya'da klima açmaya başlıyoruz. O yüzden de başlarız çok yakında büyük ihtimalle. Hala çok sıcak, cam açık olmasına rağmen saat yaklaşık bir şu anda. Ve ben böyle patik çorapları aldım ki hani klimada biz bazen tayt bile giydirmek zorunda kalabiliyoruz geceleri üstlerini açtıkları için. O yüzden klimadan korunmak adına gündüzleri de böyle şortların altına falan giydiririm diye düşündüm. Bir de böyle ikili yanlarında güpürleri olan bir çorap var. Tül detayı daha doğrusu. Böyle bir çorap aldım. Bunlar olanlar kızlarıma. Çok heves edip de e, olmayanlar var. Aslında görselde çok beğenmiştim. Kızlarıma da çok güzel olacağını hayal etmiştim. Ee, ama yani göstereyim ben size, siz öyle anlayın. Bu şekilde e, puantiyeli, şöyle pantolon etekli, şu şekilde çok güzel bir kombin vardı aslında. Şöyle göstereyim. Ama bunlar kızlara üst body'leri, sorunumuz şu aslında. Üst body'leri tam oluyor ama alt, altlarda hep sıkıntı var. Bunları beş altı yaş almıştım. Aslında kızlar daha beş yaşına girmedi. Hiç böyle yapmazdım. Hep dört beş yaş alırdım ama bu sefer iki ay önce aldım. üç ay önce yaklaşık kışlıklarında dört beş yaş almıştım. Hep böyle bir sanki hani bir ay daha giyemeyecekler gibi geldi. O yüzden böyle beş altı yaş aldım ama hata etmişim. Ya da bu, bu modellerde e, küçük almak gerekiyordu. Ama Elif Ada'nın ayaklarında kısıtlılık olduğu için kuzucuğumun yani bu tarz şeyler olmadı. O yüzden Elif Ada'ya giydiremeyeceğim şeyi Amine Elfin'e de almadım. İkisi de aynı olsun istiyorum. Bir de ikiz olmanın da güzel tarafı böyle ikisini de aynı giydirebilmek, bulabildiğim sürece aynı giydirmeye çalışıyorum. Çok tatlı oluyorlar. Seviyorum aynı giydirmeyi. Kendi tercihleri olsaydı kuzularımın iyi olsalardı eminim aynı girmek belki de istemeyeceklerdi. Çok farklı karakterler çünkü. Biri daha ağır bir çocuk. Yani böyle Amine Elfin kuzum benim. Hep evimin hanım ağası diyorum. Ee, o daha sakin. Aslında bebekken e, daha böyle cadı olan, e, daha bağırgan olan, daha böyle e, çok ilgiler, ilgiyi isteyen Amine Elfin'di. Ama Amine Elfin e, trakeostomiden sonra çok durgun bir çocuk oldu. Daha sakin. Epilepsi ilacı e, trakeostomiden sonra ikinci atağa geçirdiği için epile-, epilepsi ilacında dozunda artmalar oldu. Ve artık onu biraz aslında böyle e, mayıştırıyor da sürekli uyku halinde de oluyor. O yüzden daha sakin bir çocuk oldu. Elif Ada da böyle e, onun karakteri de daha minnoş, daha ilgi, sevecen, böyle dokunmayı seven, e, sonrasında Kucağı seven, konuşmak isteyen, sürekli konuş istiyor onunla. O da öyle bir karakter. O da böyle prenses bir evimin ha- hanım ağası, öyle diyorum. Gönlümün melekli, gönlümün hanım ağasıyla prensesi. Çok seviyorum meleklerimi. Onlar iyi olması için elimden geleni yapıyorum. İnşallah e, Rabbim de razı olur. O yüzden iki farklı karakterler aslında benim gözümde. Belki farklı giymek isteyebilirlerdi. Orasını bilmiyorum ama ben e, onlara ne yakışır, ne daha güzel olur, neyi onlarda görmek istiyorum, onlara dikkat ediyorum anne olarak. İkisini de aynı giydirmeyi seviyorum dediğim gibi. Yani bu takım olmadı o yüzden. Ee, yani bu paçaları Elif Ada'nın ayağında kıs-, kasılmalar olduğu için ve e, deformasyonlar olduğu için, için açıkçası kasılma da değil ama Elif Ada P ayakta olduğu için biraz daha kasık ayakları, alçılamalar ve ameliyatlar oldu ama e, çok istenilen yere gelemedi maalesef. Bir düzine bayağı bir ameliyat olması gerekiyor ortopedide ama şu anda beklenen şu, hani algının daha da iyi olması ve ilerlemeler kaydederse ameliyatlar yapılacağını söylediler. Hayırlısı olur inşallah onun için de. Kuzucum o yüzden hep böyle o öyle gördüm ayakları. Ayakları küçücük. Ya doğal olarak çocuklarımız yere basmadığı için ayakları hep küçük kalıyor. Ama Elif Ada'nın daha küçük. Ee, İnşallah düzelir. Hep böyle bir buramda şey oluyor. Ona bir şeyler alıp olmadığı zaman ayaklarında öyle e, deformasyonlar olduğu için böyle bir hep buruk oluyor içim. Ama inşallah daha güzel günlerini, iyi günlerini göreceğiz Allah'ın izniyle. Ben buna inanıyorum. İnşallah da o şekilde olur. Bu olmadı. O yüzden onu tekrar geri göndereceğim. Bunu çok beğenmiştim. Böyle kollarındaki fırfır detayını ve böyle üç kız kardeş ya da üç arkadaş nasılsa böyle önündeki o figürü çok beğenmiştim. Bunun altına da şu şekilde bu, yani bu sefer tercihim hep böyle bol paçalar oldu. Aslında görselde çok beğenmiştim. İlk defa internetten bu kadar alışveriş yaptım. Aslında hep gidip görüp e, e, gördüğüm zaman böyle hani neyin olup neyin olmayacağını kızlarımla hiç gidip biz öyle hani alışveriş merkezlerinde ya da mağazalarda denemedik. Hiç götürmüyorum onları öyle yerlere, çok kalabalığa sokmadığım için. Hep kendim alıp geliyordum eve. E, ama hiç böyle elime aldığım zaman hani olup olmayacağını biliyordum. Ama bu sefer internetten alışveriş yapınca çok anlayamadım galiba görsellerden. Çok hoşuma gitmişti bu takımda ama maalesef bu takımda kızlarımın e, üst beden oluyor ama alt bedende böyle bol paçalarda tamamen kayboldu ayakları. Yani aslında böyle lastikli veya etek olsaydı e, bu olmazdı ama böyle bol paçalara çok hoşuma gittiği için aldım. Belki olur dedim ama maalesef olmadı. Yani bu şekilde bunları da geri göndereceğim. Sonrasında böyle bir ikili body vardı. Bunu da beş altı yaş almıştım. Ama bu da büyük geldi. Ya büyük gelecek. Büyük geldi. Bunu da geri göndereceğim. Bunların yine bir yaş küçüğünü alacağım bunun.
Ama bu pantolonlu takımlar paçaları tamamen içinde, ayakları kaybolduk, kaybolduğu için onları değiştireceğim. Bu şekilde. Çok da güzellerdi aslında. Ama nasip başka şeyler de eminim bulabilirim. Bir de böyle bir takım vardı. Yine böyle body, kısa kollu. Böyle burasında fiyonk eteği vardı. Bunun da altına şöyle bir eteği vardı. Aslında görselde bunu da çok beğenmiştim. Ama bu da bayağı büyük geldi kızlarıma. Ve etek kısmı, şu bel kısmı, kalça kısmı çok çok büyük oldu. Bunu hiç hesaba katamamıştım görselde. Dediğim gibi internetten alışveriş yapınca ilk defa bu kadar yanıldım galiba. Ama bunların yeniden e, iade ettikten sonra tekrar alışverişini yapacağım inşallah kızlarıma. Bu da böyle bir el takımdı. Ve başka kaldı mı? Başka kalmadı. Bunlar vardı. Ha, bir de şey almıştım. Böyle yine <coughs> affedersiniz. Elif ve Amine Elif'in korse, pardon, Amine Elif'in kafaları taktığımız zaman içine külotlu çorap giymesi gerekiyordu. Böyle rengarenk külotlu çoraplar aldım. Kafalarda ayağına yara yapmaması için içine çorap giydiriyoruz. Çünkü yazda olsa bunu mecburen giydirmek zorundayız. Bunu ve bir takım daha vardı. Şöyle bu iki renkleri böyle almıştım. Çok güzellerdi. Ama bunların küçüklerini alacağım yine. Bu şekilde külotlu çorapları aldım. Ve böyle bir alışveriş yaptım. İadeler var ve olanlar var. Bunları inşallah iadeleri yaptıktan sonra yeniden kızlarıma alışveriş yapacağım. Çünkü dolaplarında gerçekten ihtiyaçları var. Ve aralarından hangisi bayramlık olacak onu da göreceğiz hep beraber inşallah bayramda, Allah izin verirse. O güne sağlıkla inşallah hepimiz çıkalım, çıkarsak. Ee, videonun başında söylemiştim neyi e, almayı çok isteyip de alamıyorum dediğim şey şu. E, ayakkabı. Aslında böyle panduf tarzı ya da ev ayakkabısı tarzı ya da böyle bot tarzı kapatan kışın alıyorum mesela bot tarzı, yani boğazları ev ayakkabısı gibi panduf tarzında yumuşak şeyleri alabiliyorum. Ama yaz geldiğinde ya da spor ayakkabı tarzı olursa diye hep böyle kombinlerin altında hep heves ediyorum ama e, ya da böyle şey kapalı bir babet, üstü böyle e, cırt cırtlı vardı. Geçen sene öyle almıştım. Yine yumuşak bir ayakkabıydı. Yine öyle bir şey bulabilirsem alabilirim tabii ama böyle sandalet ya da spor ayakkabı tarzında almayı çok isterdim. Ee, Elif Ada'nın ayaklarında deformasyon olduğu için ona giydiremiyorum. O yüzden de yani ayaklarını acıtıyor büyük ihtimalle ki rahatsız oluyor çünkü. Denedim, denemedim değil.
Ee, çok isterdim ayakkabı da alayım, bunların altına şıkır şıkır ayakkabılar giydireyim. Ama o, o baba tarzı ayakkabılar e, geçen sene giydirmiştim. Şu anda aklıma geldi. Onlardan inşallah bulursam yine e, kombinlerinin altına alabilirim. O böyle beni biraz üzüyor. E, çünkü dediğim gibi Elif Ada'ya giydiremediğim şeyi Amine Elif'ine çok da böyle e, içimden gelmiyor. Evet, neden belki böyle bir şey düşünüyorsunuz diyeceksiniz ama e, evladınız iki tane olunca ve biri yapıp biri yapamadığında ya da biri giydirip biri giydiremediğinizde hep böyle içimde bir karma karışık duygular hissediyorum. O yüzden de e, ayakkabı inşallah Elif Ada'nın bütün o ayağındaki ve bacaklarındaki deformasyonlar düzeldikten sonra Rabbim nasip ederse inşallah e, böyle sandaletler, spor ayakkabılar almayı çok istiyorum. Allah inşallah nasip eder bana. Ee, ama babet tarzında böyle yine giyebileceği üstü cırt cırtlı yumuşak şeyleri, ayakları böyle içe dönük olduğu için onlardan yine alacağım rahat edebileceği şekilde. Bu şekilde alışverişimde iadeleri tekrar, yani olmayanları göndereceğim. Onların yeni, yenilerini alacağım Allah izin verirse. Olanları e, etiketlerini çıkarıp yıkamaya atıp ütüleyip dolaplarına asacağım Allah izin verirse. Benim alışverişim böyleydi. Odamızı düzenledik. Yaptığım alışverişleri de size gösterdim. E, nelere dikkat ediyorum? Bana soran aileler için de şunu söyleyeyim. Ben Amine Elif'in trakeostomi açıldıktan sonra aslında çok korkuyordum oraya geldiğinde bir şey olur mu diye. En başta tulumlarla başladım. E, yaklaşık üç buçuk geçen sene, evet üç buçuk dört yaşına girecekti. dört yaşında mıydı? üç buçuk yaşındaydı. Ona tulumları bulabiliyordum. Tulum alıyordum böyle boydan. Hani burası daha açık yakalıları trakeostomiyi rahatsız etmesin diye çok korkuyordum. Çünkü bir şey olur ya da çıkar diye. Ama artık alıştık. Normalde kışlıklarda da hep boğazlı body tarzında hiç almadım. Hep ya yakadan düğmeli ya da arkadan böyle düğmelileri tercih ediyorum alırken. Penye olmasına çok dikkat ediyorum. E, pamuklu kumaşlar olmasına dikkat ediyorum. E, çünkü benim çocuklarım alerjik çocuklar. Hele Amine Elif'in sürekli böyle kaşınır. E, videolarda belki görenler vardır. Hep böyle bir kaşınır. E, onu rahatsız ediyor. O yüzden aldıklarım bu şekildeydi kızlarıma. Ee, inşallah sağlıkla güzel günlerde giyerler. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Bizi takip almayı, beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmazsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bu videoları çektiğimde çünkü izlenirse benim çok hoşuma gidiyor ve bana gerçekten böyle hani yapmam, e, yapmaktan zevk almamı sağlıyor. Ama böyle izlenmediği zaman çok üzülüyorum. İnşallah izlersiniz. E, beni arkadaşlarınıza bizim olduğumuzu, bizim varlığımızı söylersiniz. İnşallah bizi takip alırsanız, bizi beğenip e, söylediğim gibi yorumlarda yalnız bırakmazsanız çok çok mutlu olurum.
Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.